İyi akşamlar. Ee, tabii ki bu dönem bizim için genel olarak biraz zor geçiyor. Üst üste e, maç yoğunluğu, hem sert maçlar ve e, tabii ki kadro yapımızla birlikte aslında geçen maçtaki on bir ile başlamamızın maç öncesi avantaj olduğunu, en azından iki maç üst üste beraber oynayan bir takım. E, iyi başladık. Bence ilk yarıyı çok iyi oynadık. E, yaklaşık yüzde yetmişe topa sahip olma, doğru pas trafiği, e, girdiğimiz pozisyonlar, attığımız goller, çok rahat bir kırk beş dakika oynadık aslında. E, ikinci yarı başlangıcı tabii ki burada Lemina'nın sakatlığı, e, ilk yarı oyunda tuttuk özellikle, yani en azından ilk yarıyı bitirmesini istedim ondan ama e, ikinci yarı devam edemeyeceğini söyleyince tabii ki e, oradaki önemli bir, e, bizim için pas için de önemli bir oyuncuyu oradan çıkartmak zorunda kaldık. Hem topa sahip olmada, e, devamında da e, yorgunluklar tabii ki oldu. E, üst üste aynı oyuncularla çok uzun sürelerle oynuyoruz. E, kendini tam tabii ki üst üste bu kadar maç oynamaya da tam olarak hazır olmayan oyuncularımız da var. E, kulübeden e, direkt olarak, yani dakika olarak katkı al-, almamız biraz zor. Yani oraya giren oyuncularımız da e, özellikle Yunus'u yirmi beş dakika falan düşünüyorduk. O, o dakikayı verdik ona. Ee, Berkan da çok uzun süredir antrenmana çıkmıyordu zaten. Yani bir on dakikada Berkan oynadı. Ee, Arda'yı kullandık. Oyunun devamında Arda ve Davinson'u yer değiştirdik. Orada Davinson'un merkeze geçmesi, Arda'nın sağ beke geçmesi. Aslında yani iki bir sonrası tabii ki rakibimizin atakları vardı. Bizim de özellikle yine girmeye çalıştığımız pozisyonlar vardı. Üçüncü golü bulsaydık daha rahat bir oyun olabilirdi. O bölümde bir tane penaltı pozisyonu var. Kazımcan ayağına basılması. Bir tane Davinson'un yine üstüne basılması pozisyon içerisinde. İki tane VAR incelemesi oldu. İkisinden de olumsuz sonuç çıktı. Son dakika şunu tabii ki yani bugün için şunu düşündünüz mü derseniz, yani, yani bu içimden bu kadar şanssız bir gece mi olur dediğim bir gol yedik. Yani ilk topta bizim oyuncumuza çarpıp rakibin önüne gitmesi, sonra tekrar bizim oyuncumuza çarpıp gol olması aslında yani orada o anda yani şanssız bir gece, yani bu kadar da topun bizi sevmediği bir gece olarak kendi içimden değerlendirirken son değişikliği yaptık. Mauro Icardi'yi aldık, Barış'ı sağ beke aldık. Burada Arda'yı oyundan çıkarma nedenim aslında yani bir taktiksel bir e, karardı. Yani Arda çok üzüldü tabii. O da çok genç. Ama Arda bizim için hem değerli hem ona devamlı süre veriyoruz. Çok fazla süre buluyor bizden. Ama e, taktiksel olarak o anda e, Barış'ı sağ beke atıp Yunus'u kanada atıp önde iki forvete döndüm. Golün gelişimi de bu şekilde oldu. Barış'ın ortasıyla oldu. E, ve son dakika tabii ki penaltı pozisyonu aslında yani Samsunspor'larda bu penaltı pozisyonuyla yani biz iki tane bir penaltı Bir kırmızı kart nasıl beklediysek rakibimizin de bu beklentisi oldu. Ee, benim görüşüm bu pozisyonda yani kolun doğal konumunda olduğu, yani bunu Avrupa'daki birçok maçta da gördük. Şampiyonlar Ligi'nde e, bunu gördük. Yani buna yakın pozisyonları çok fazla gördük. Ama e, hakem orada e, penaltı verseydi e, belki kimse bir şey diyemezdi ama benim görüşüm yani oyuncumuzun doğal konumunda kolunun hareket ettiği, yani e, ne kolunu kaldırıyor ne havada bir duruşu var. Doğal konumda olduğu benim görüşüm ama dediğim gibi yani burada verilecek her karara saygı duymak gerekirdi ama benim görüşüm e, yani Şampiyonlar Ligi'nde hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam bir Real Madrid maçıydı, buna çok benzer bir şeydi. Özellikle yani bu doğal konum e, kararı birçok pozisyonda e, dediğim gibi değişebiliyor. Yani Kazım'ın sadece e, elinin aşağıda olması, çok hafif açık olması, yani onun topa elle oynama düşüncesinde olduğunu e, söyleyemeyiz. Benim görüşüm bu şekilde. Dediğim gibi yani başka bir şey olsaydı tabii ki buna saygı duyacaktık. Nasıl e, Kazımcan'ın ayağına basılması çok küçük bir basma dendiği gibi Davinson'un ayağına basması e, bir şanssızlık denilebilir veya kırmızı da verilebilir, kırmızı da verilmeyebilir. Yani bizim Roland Sallai'nin gördüğü kırmızı kartı hepimiz hatırlayalım. Yani sadece topa bakan bir oyuncu kırmızı kart gördü. Aynı maçta Gençler Birliği'nden aynı başka bir oyuncu aynı pozisyonda çok benzer, sadece topa baktı ama oyuncumuzun ayağına bastı, kırmızı kart görmedi. O yüzden yani birçok karar değişebiliyor, farklı kararlar verilebiliyor. Verilen her karara burada saygı duymamız gerekirdi. Benim görüşüm ikinci e, gol öncesi Davinson'a e, köşede faul yapıldı. Yani bunu da e, acaba orada faul var mıydı yok muydu? E, top taça çıktı. Taçtan sonra golü yedik. Yani orada faul de verebilirdi lehimize. Oyun içi e, belki benzer pozisyonlarda Berkan sarı kart gördü. Ama e, rakip e, hücuma giderken yaptığı faullerde sarı kart görmedi. Yani hakemin takdirinin hepsine saygı duymak gerekiyor. Ve dediğim gibi benzer şeylerde farklı kararlar e, bu akşam için verdi. Yani bir kere demin de onu söylemek istedim. E, ben İlkay'dan çok oynadığı oyundan memnunum bir kere. Yani özellikle ilk yarıda oyunu yönetirken e, topun bizde kalmasına önemli bir rol oynadı. E, hatırlarsanız Gençler Birliği maçı öncesi yani şunu söylemiştim. İlkay'ın yani bir otuz dakika oynatmayı düşünüyoruz ama bugün kırk beş oynattık mecbur kaldığımız için. E, onun devamında dört günde bir devamlı e, çok zor maçlara çıktı. Yani Şampiyonlar Ligi üstüne Fenerbahçe bugün bir maça çıktı. E, dört gün sonra bir maça daha çıkacak. Yani e, oyuncularımızın tabii ki yani tam olarak yüzde yüzünü bulmadan bu kadar üst üste maç oynamaları, e, bir de süreler de çok uzun oldu. Yani Fenerbahçe maçı İlkay'ı oyundan çıkarma nedenim e, sakatlık riskiydi. Kasığında ağrılar başlamıştı ve özellikle o da çıkmak istemişti oyundan. Dediğim gibi yani o da maçın sekseninci dakikasına yaklaşan bir dakikaydı yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden yani aslında Daha diri, daha az maç, yani bu rotasyonu yapabileceğimiz e, bir durumda elimizde hiç oyuncu kalmadığı için e, mecburen e, oyuncularımıza yükleniyoruz. Burada sakatlık risklerini de alıyoruz. Bazen performans düşüşleri, yani o yorgunlukların riskini de alıyoruz. Çünkü yani mecburuz, mecbur kaldım yani. E, oyuncu değiştiremiyorum açıkçası. Yani e, çok zorlanıyorum. Maç öncesi düşünüyorum yani işte şu oyuncuya bir şey olursa ne olacak? Yani o bölgede, yani hiçbir bölgede e, oyuncum kalmadı neredeyse. Yani e, yani bir tek santrafor olarak Mauro Icardi var elimizde. Hani sağlama olan. Ee, Arda genç bir oyuncu, devamlı onu e, kullandık oyunun devamında, yani ihtiyacı olduğumuz pozisyonlarda. Dediğim gibi yani Berkan gibi, Yunus gibi oyuncular sakatlıktan döndü ve uzun süre oynatamıyoruz. Yani burada tabii ki Galatasaray'daki belki yani geçen sene de belki bunu e, Şubat ayında yine Avrupa Kupalarında yaşamıştık. E, Alkmaar deplasmanında buna benzer bir şey yaşamıştık. E, bu sene de buna benzer bir şey yaşadık ama e, oyuncularımız yavaş yavaş dönecek. E, gerçek gücümüzü bulacağız. Önemli olan buraları bence başarılı bir şekilde geçmekti. Yani Fenerbahçe'yi deplasmanda e, yeniyorduk. Son dakika yediğimiz golle e, kazanamadık. Bugünkü üç puan. E, devamında da e, dediğim gibi Avrupa'da çok önemli bir maça çıkacağız. Buraları iyi geçmemiz gerekiyordu. Çok zorlandık eksikliklerden dolayı ama e, dediğim gibi burada oyuncuların performanslarını da e, bazen çok aşırı da yani onları e, bu anlamda değerlendirmemek lazım. Çok üst üste maç oynadılar. Yani bek oynaması direkt onun sakatlık nedeni değil. Bu nedenlerden biri olabilir. Çünkü hani bir kere yani çok genç bir oyuncu, çok profesyonel, çok diri. Ee, sezon başını bizle geçirmedi. Orada nasıl geçirdi, transfer döneminin devamı nasıl geçirdi onu bilmiyoruz. Yani İlkay'da da bunu daha önce söylemiştim. Yani İlkay ve Singo e, sezon başını bizde geçirmeyen oyuncular. E, geldiklerinde de e, yaptığımız laktat testlerinde o zaten yani takımın daha gerisindelerdi. Ama biz e, oyuncularımızı çok hızlı bir şekilde takım içerisine sokmak zorundayız. Yani burada Singo'daki sakatlığını tekrarlama nedenlerinden biri de aslında beklenen zamandan erken oynatmamız. Yani Ajax maçı aslında onun için çok hızlıydı ama e, gerçekten ona da çok ihtiyacımızın olduğu bir maçtı. Yine eksik olduğumuz maçlardan biriydi. Devamında daha çok eksildik. Aslında yani şu zamana baktığımızda o zaman çok kalabalıkmışız. Ee, o yüzden yani erken oynattığınızda da aslında bu stoper bölgesinde de olabilir. Yani stoper bölgesi de tabii ki e, sprintin olduğu bir yer. Yani sprint sadece ileriye doğru atlıyorsunuz. Geriye attığınız sprintte de bu sakatlık olabilir. Ee, onunla ilgili özellikle e, burada belki birkaç haber de çıkmıştır. Yani bazen e, sadece adele ile ilgili veya antrenmanla ilgili olmayan, hani bu diş sağlığından da geçen sakatlıklar olabiliyor. Böyle adele sakatlıkları olabiliyor. Bununla ilgili e, kontrolleri de yaptırdık. Onunla ilgili önlemler de aldık.
Vallahi en kısa zamanda iyileştirip e, inşallah tabii ki yani Afrika Kupası'na e, çağırmazlar. Çünkü şu anda sakatlığı var. Yani biz bu oyuncuları hazırlayıp Afrika Kupası'na gönderirsek e, bizim için tabii ki e, çok mutlu olduğumuz bir durum olmayacak. Çünkü sakatlar. O yüzden İsmail Jakobs'un ve Wilfred Singo'nun bizde kalıp e, iyileşmelerini tamamlamaları lazım. Çünkü şu anda yani oradaki turnuvayı oynayabilecek durumda değiller. Tam hatırlayamadım. Herhalde çok şeydeydi, geride olan bir şeydi büyük ihtimalle.
Evet. Penaltı pozisyonunun hemen öncesi hocam. Çok gerideydi yani. Rakip yer alandaydı.
Çok gerideyse e, normal olarak orada pozisyonel duruyoruz.
Evet.
Çünkü rakip de bekle, stoperlerini göndermediği için stoperlerini gönderdiğinde biz de aslında orada e, daha kaleye yakın yerde e, santraforlarımızı göndeririz duran top olsaydı. E, o pozisyonda e, tabii ki biraz daha şeyde tutuyoruz. Yani rakip de stoperlerini göndermediği için e, arkada da stoperlerle ve orta sahalarla o savunmayı yapıyoruz. Yani e, takip edeceğiz tabii ki. E, ben bir kere Lemina'ya teşekkür etmek istiyorum, Mario Lemina'ya. Hem Fenerbahçe maçı, yani gerçekten sakatlığı olmasına rağmen hem bugün kırk beş dakika takımı için e, aslanlar gibi mücadele etti. Benim adıma hem de e, camiamız adına, yani bu verdiği e, mücadeleden dolayı, fedakarlığından dolayı özellikle Lemina'ya burada ayrıca bir parantez açıp teşekkür etmek istiyorum. Şöyle, e, stresli değilim bir kere. Yani maç öncesi hiç stresli değildim. E, gayet takıma inanan, çok rahat olan, yani hem tesislerde hem antrenmanda o stresim yoktu. E, ama şunu e, tabii ki kafamda demin de söyledim. Yani maç öncesi kadroya bakıyorum, girecek oyuncularıma bakıyorum. Ve burada e, bazı mevkilerde oyuncu bile değiştiremeyeceğimi biliyorum. Bu e, bir teknik adam için kolay bir şey değil. E, ama hep çözümler bulduk. E, demin de söyledim. Bu dönemi en az, az hasarla atlatmaya çalışıyoruz. Yani geçen haftaki maç için derseniz, yani orada e, tabii ki e, hakem kararlarını çok net bir şekilde, yani o maçın akşamında da belki on dört on beş tane aleyhimize verilen ikinci yarı e, yanlış karar var. Hani böyle bir durumda e, sağ kenarında sakin kalmanız çok zor. Yani e, burada da hem oyuncuları, ben oyuncularımızın e, gerçekten bu kadar yapılan şeye göre çok sakin kaldıklarını düşünüyorum. Hani Fenerbahçe derbisinde e, yaklaşık kırk kırk beş dakika size faul verilmemiş. E, maçın şöyle bir açıklama da vardı. Yani maçın, e, ben bunu e, Şey kanalda da gördüm, yayıncı kanalda da gördüm. Yani on dört tane yanlışı gösterdikten sonra e, maçın sonucunu etki edecek bir hata yapmadı denmesi yani gerçekten e, inanılmaz bir şey. Yani futbol adına inanılmaz bir şey. E, de bunun büyük bir kısmı ikinci yarı yapılmışken o yüzden şöyle her takımın başına gelebilir mi? Gelebilir. Bu bizim başımıza geldi. Sağ kenarında tabii ki ufak tefek tepkiler oluyor. Bunu yaşıyorsunuz çünkü insansınız sonuçta. Ama stresli değilim. Çok rahatım. Takımıma güveniyorum. Camiamıza güveniyorum. Çok güçlüyüz. Daha da güçlü olacağız. Özellikle geçen haftaki maç bizim için bir milattı. Galatasaray taraftarı için de, bizim için de, benim için de, oyuncularım için de bir milattı. Çok daha güçlü olacağız yani. Özellikle şampiyonluk belki bu sezondan başından beri birçok insan sadece şuna odaklandı. Yani bu bilinçli veya bilinçsiz, ya bu sene Avrupa'da başarılı olun, Türkiye Ligi önemli değil. Yani o bizim oyuncularımızın bizim kafamıza sokulmaya çalıştı. Hayır, tam tersi. Türkiye Ligi çok önemli. Türkiye Ligi'ndeki şampiyonluk çok önemli. Bizi Şampiyonlar Ligi'ne götüren Türkiye Ligi'ndeki şampiyonluk. Bu şampiyonluğu kazanmak için her şeyi yapacağız. Ama Şampiyonlar Ligi'nde de e, tabii ki aynı emeği, aynı isteği zaten gösteriyoruz da bunu e, net bir şekilde görüyorsunuz. Ama e, dediğim gibi e, şampiyonluk e, bu sene her zamankinden daha önemli. Yani hedef yirmi altı, bunun altını tekrar çizeyim. Bu sene şampiyonluk her zamankinden daha önemli. Ya birincisi hiç pozisyon vermedik Fenerbahçe maçı. Yani
Lemina bir tık daha öne gidip Arda girdikten sonra.
yok yani pozisyon vermedik diyorum.
Ha evet.
Yani son dakikada bir yan ortadan gol yedik ama ondan önce pozisyon vermedik. Yani Lemina orada kalsaydı belki iki gol yiyecektik. Yani bunu bildiğimiz bir şey değil. Orta sahada eksildiğimiz, orta sahada gücümüzün azaldığı, azaldığı bir yerde de yani orada iki tane Lemina'ya ihtiyacımız vardı aslında. Hem stoperde hem orta sahada Lemina'ya ihtiyacımız vardı. Ee, tabii ki bek mevkii de özellikle karşısında birebir iyi oynayan oyunculara karşı oynamak çok zordur. Bu sene ve bugün de gördüğümüz gibi yani ilk yarıda rakibimizin en etkili ismi e, sol kanat oyuncularıydı. O yüzden burada birebiri onunla oynayabilecek ilk yarı bunu e, yapmış. E, bunu özellikle Davinson'la da çıkmadan konuştum. Şunu söyledim. Yani Arda'yı alıyorum. E, Arda'yı oraya alabilirim dedim. Ama e, sen şu anda devam ediyorsun. Eğer e, bir sıkıntı olursa içer, oyun içerisinde bir başlayalım böyle. Çünkü Davinson rakibe bir alışmışlığı vardı. Yani Arda e, birebir de Davinson kadar belki aynı şeyi verebilecek bir oyuncu değil. Ee, özellikle ona söylediğim şeylerden biri buydu. Devamında bu değişikliği yapabiliriz diye. Ee, devamında da bu değişikliği yaptık aslında. Yani Arda sağ beke geçti. Yani şöyle üç tane sağ bekim yok yani.
Burada insanlar çok güzel konuşuyor. Herkes sorular soruyor. Herkes oyuncu değişikliği yapıyor. Yani niye o girdi, niye o çıktı. Ee, gerçekten çok güzel. Ee, ama e, yani üç sağ bekim, üç sol bekim neredeyse e, bir ara yoktu. Yani o yüzden e, mecburen elimizdeki oyunculardan en maksimumunu almaya çalışıyoruz. Kendi mevkileri olmayan yerde oynamaya çalışıyorlar. Yani Lemina da aynı şekilde. E, yani mecburuz, yani bunları deniyoruz. Böyle bir dönem geçiriyoruz ama e, ikinci yarı tabii ki yani hem transferle birlikte, transfer açıldıktan sonra özellikle bu bizim için önemli. Transferle birlikte de e, bu anlamda elimiz daha rahatlayacak.